Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. 30 Ağustos kutlaması rahatsız etti, çılgına döndüler. Değerli izleyenler, son dönemde ilişkilerin yolunda seyrettiği Türkiye-Yunanistan hattında tansiyonu yükselten bir olay yaşandı. NATO Müttefik Kara Komutanlığı, 30 Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü dolayısıyla Türkiye'yi kutladı. Eski adı Twitter olan X'ten paylaşımda bulunan Landcom, geçen yılda benzer bir mesajla 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamış fakat Yunanistan'ın itirazı üzerine sosyal medyadaki kutlama mesajını silmiş ve 1 Eylül'de tekrar paylaşmıştı. Landcom bu yıl Türkçe olarak Zafer Bayramınız kutlu olsun ifadesine yer verdi. Fakat Yunan medyasına konuşan diplomatik kaynaklar Atina yönetiminin bazı adımlar attığını ortaya çıkardı. Yunanistan'ın daimi NATO temsilcisinin harekete geçtiği ve NATO Genel Sekreterliğine yazılı bir uyarıda bulunduğu açıklandı. Metinde, Türkiye Silahlı Kuvvetleri'nin bir NATO müttefikine karşı elde ettiği zaferi kutlamak kabul edilemez yorumu yapıldı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.